99'dan belediye yönetimlerine geldiğimizde şehre bakış açımız farklı idi ekip olarak. O dönemde de yıllardır takip ettiğim Dünya Sağlık Örgütü'nün akıllı şehirler veya sağlıklı şehirler niteliği altında bir takım işler yapılıyordu. Bunlardan da o zaman Bursa gene bir öncelikle bu sağlıklı şehirlerin üyesi oldu. Daha sonra biz tabii onları da hedefleyerek, onlardan da destek alarak yaptığımız çalışmalar sonunda 2002 yılında sağlıklı şehirlere Bursa'dan sonra ikinci kent veya belediye olarak dahil olduk. Esasında tabii kentin bütününün girmesi önemliydi. Ama maalesef o dönemde diğer belediyelerimiz bu konuyla ilgili çok fazla ilgilenmediler veya ilgilerini çekmedi. Ve biz o dönemden sonra artık kentin bir takım hem planları, sağlık planları hem de çalışma planları hazırlanarak yolumuza devam ettik. O
Kadın gene bizim çalışmalarımızda çok önemli bir yerde duruyor. Ve profilimiz de bittikten sonra yine bu şekilde bir toplantıyla tüm kente tanıttık ve konseyin onayına sunduk. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nden şehir plancısı Murat Ağar katılmıştı toplantıya. Yürütme Kurulu üyemiz Ebru Sünger de yapılan çalışmayla ilgili toplantıda bilgiler verdi. Hem ulusal hem de uluslararası bir çalışma yürüttüğümüz için katıldığımız bazı toplantılar olabiliyor. Bunlardan bir tanesi Bursa'da yapılan işte Türkiye'deki sağlık göstergeleri.
Usul eksikliği vardı. Divan Başkanı olarak Sayın Başkan da uyardı. Divanın oluşması lazım ki toplantının açılması ve devam etmesi gerekir. Ben hepinize dağıtıldığına inanıyorum, okumuşsunuzdur. Sağlıklı Kent Konseyi Genel Kurulu toplantı programı gündemi açılış ve saygı duruşu yapıldı. İstiklal Marşı söylendi. Açılış konuşması için Sayın Başkanımız görüşlerini, düşüncelerini iletti. Daha sonra dönem değerlendirmesi, dönem çalışmaları yapılacak. Ara verilecek. Gündem maddesi size iletildi ama Eskişehir Sağlıklı Kent Profili çalışmaları var gündemde. Daha sonra da Başkan Yürütme Kurulu Çalışma Gruplarının oluşturulması, kapanış var.
2 yılıydı. Bir Küba ziyaretimde orada yaptığım araştırmalarda çocuklara 7 yaşına kadar ücretsiz süt veriliyordu. Küba'da böyle birçok sosyal proje var.
Onu geldiğimizde işte arkadaşlarımızla tartıştık, nasıl gerçekleştirelim. Yani bizim o kadar o dönemlerde büyük sayılarda süt verecek bir bütçemiz de yoktu. Netice onu şöyle düşündük ve neticelendirdik. Sosyal güvencesi olmayan anne adaylarına verelim diye düşündük.